Evet arkadaşlar, tekrardan bir balık videosu çekeceğiz. Şu anda İzmit taraflarında bir ırmaktayız. Kafesimizi şu anda açtık. Gördüğünüz gibi. Yemlerimiz hazır. Birazdan yemlerimizi takacağız. Bakalım ne tür balık gelecek, biz de merak ediyoruz yani. Şöyle iyice açalım ki ben buna değişik bir mekanizma yaptım. Bunun mekanizması biraz sıkıntılı. Açılmış şey yapmasın yani, toplamasın diye. Şöyle iyice gergin oldu. Şimdi bunun içine ne atacağız? Öncelikle arkadaşlar ekmek getirdik. Buradaki sazan var. Sazanlar ekmeği çok seviyor. İçine biraz ekmek atıyoruz. Normalde içine GoPro takacaktım ama bu su fazla derin değil ve biraz da bulanık geldi. Bir dahaki videomda içine GoPro takacağım. Nasip olursa.
Şemsiye kafes balık avı zaten SAFARİ 58 kanalının vazgeçilmez serisi.
Şimdi iğneleri takacağım içine, iğneleri atacağım. Öyle bir plan yaptım. İğnelere de solucan atacağım. Balıkları çeksin diye. Şimdi arkadaşlar bu iğneye solucanımız var, salyangoz var. Salyangoz atacağım içine. Bak burada solucanlarımızı yakaladık. Dur, sakin ol solucan, sana bir şey yapmayacağım. Sadece seni yem olarak kullanacağım. Solucan biraz inat ediyor.
Hocam da bayağı şey çıktı ya. Şöyle iğnemizi iyice geçirdik. Gördüğünüz gibi içine böyle bir tane de şöyle tam ucuna canlı takayım ki balıkları çeksin iyice. Tam ucundan takacağım bunu. O hareket etmesi lazım ki balıklar buraya çekilsin. Şimdi bunu şuradan içine atacağım. Balıklar da sıkıntı ama hazırlık arkadaşlar. Hazırlıkı düzgün yapmazsanız balığı yakalayamazsınız. Bak şu an içinde sallanıyor. Onu da bu ipimize şöyle sabitleyeceğim. Hani orada görecekler. Ona göre gelecekler.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yakınlaştırdım sizin için. Canlı.
O etkileşim yapacak ve balıkları çekecek. Ara sıra durduralım. Bir tane salyangoz. Gördüğünüz gibi. Salyangozu takacağız. Etimiz bol olsun ki ucuna da bir solucan atalım onun. Ne kadar solucanlarımız kaynıyor gördüğünüz gibi dolu içerisi. Sabahleyin bunları özel topladım. Solucan bayağı bir canlı. Yani resmen böylece salın bence Göktuğ.
Aynen öyle baba.
İlgi çeksin. Bakalım nasıl etkileşim yapacak, ben de merak ediyorum işin açığı. Hiç böyle çekmemiştik biliyorsunuz. Bu kez daha şey yapıyoruz, özen gösteriyoruz. Pandemiden dolayı biliyorsunuz arkadaşlar video atamadık. Maalesef bir yere çıkamadık. Sakarya'ya gidecektik. Ona da gidemedik.
Burası da pek fazla kalabalık bir yer değil. Hatta kimse yok bizden başka şu an.
Nasip olursa oraya da gideceğiz.
Şöyle etrafı göstereyim size.
Maksadımız biz canlılara zarar vermek değil. Zaten salıyoruz. Biz yeme amaçlı değil. Sadece hobi amaçlı bu işi yapıyoruz.
Arkadaşlar solucanları görüyorsunuz.
Arkadaşlar yem olarak ne kullanıyorsunuz diye soruyorsunuz. Görüyorsunuz solucanlarımız canlı canlı, canlı olması gerekiyor.
Canlı.
Çünkü ölü solucan da pek şey yapmıyor yani. İlgi çekmiyor. Bak yeme de şu anda canlı canlı taktım. Kafesin içine koyacağım bunu. Bundan hareket ettikçe balıkların ilgisini daha çok çekecek. Gördüğünüz gibi şu an salyangoz ve solucandan bir yumak yaptım. Zaten bunu kokusunu alacak. Kafesin içine girecek. Zaten girdikten sonra da zaten çıkma imkanı yok. Ben de çok merak ediyorum şu anda. Bakalım buradan balık alabilecek miyiz? Burada sazan var derede. Bence bu kadar yeter. Şansımızı deneyeceğiz zaten. Ya Bismillah diyoruz. Buradan yavaşça suya doğru iniyoruz. Bakalım arkadaşlar, hakikaten bayağı bir sazan var. Fazla da ses çıkartmak istemiyorum. Sen çek beni. Şimdi bekleyeceğiz. Bakalım kaç tane yakalayacağız arkadaşlar.
Birazdan kamp ateşimizi yakacağız. Şu anda attık. Var içinde ama. Evet arkadaşlar. Ya Bismillah diyoruz, kaldırıyoruz. Oo, Göktuğ. Görüyor musun?
Arkadaşlar içi balık dolu.
Göktuğ, Göktuğ yakından çeker misin lütfen? Ya hepsini salacağız.
İçi balık dolu arkadaşlar.
Hepsini salacağız.
Hepsini salacağız.
Bak bak bak. İyice yakından çek. Kaç tane var?
Hepsi canlı arkadaşlar. Hiçbir türlü kandırmamız yok. Hepsi canlı. Bayağı var. 30 taneye yakın hamsi balığı arkadaşlar.
Uf, burada da takılmışlar. Bunlar hepsini çıkaracağız.
Hamsi gibi. Hepsini çıkaracağız ve salacağız.
Şuna bak ya Göktuğ ya bak.
Göster baba birkaç tane salarken nasıl saldığını göster.
Bak Göktuğ.
Canlı arkadaşlar, görüyorsunuz.
Görüyorsunuz.
Canlı.
Yani yaklaşık orada 5 tane. <laughs> Ya inanılmaz bir şey arkadaşlar ya. Ya bak, tabii ki biz tabiata saygılıyız. Şuna bak. Hani yakalamıyor diyorlar. Bir sürü yorumlar var. Görüyorsunuz bak. Bak görüyorsunuz. Bak hepsi canlı canlı bak. Ya sadece bir yarım saat falan kaldı. Ama
Yani akşama kadar kalsaydı emin olun ki bu dolacaktı.
yani bunu ağzına kadar dolardı. Gördüğünüz gibi Balıkların cinsleri de belli. Sazan falan karışık. Dolu ya. Göktuğ şunu iyice çeksene ya. Görüyorsun değil mi bunları?
İyice çekiyorum. Şu an gözüküyor zaten videoda. Net bir şekilde bir sürü oldu.
Bak zıplayışlarını çek.
30-40 tane var ve yukarıya taktığımız salyangoz
Görüyorsun şu oynayışlara bak.
bulamaçına takılanlar da var.
Göktuğ iyi çek bak şunlara bak ya. İnanılmaz bir şey ya. Dolu ya içi.
Arkadaşlar içi dolu görüyorsunuz. Şemsiye kafesimize laf attınız yorumlarda.
Ya demek ki burada büyük balık olsa içi büyük balıkla dolacak. Yani bu kafes gerçekten etkili arkadaşlar. Gerçekten etkili. Herkese ama bak ben kurşunlarla dengeledim bunu, köşelerini görüyorsunuz. Böyle bıraktığım anda tam böyle dibe daldığı için bak yok içine ölü balık atıyorlar yok. Görüyorsunuz abi. Hepsini salacağız.
Hatta salarken de çekelim.
Demek ki bak hepsini salıyoruz geri arkadaşlar. İnanılmaz bir şey ya.
O birkaç tane kameraya yakından da göster canlı olduğuna dair.
Bak şu anda bak.
Daha nefes alıyor, ağzı oynuyor görüyorsunuz.
Tabii ki salıyoruz biz bunları, tabiata karşı saygılıyız. Biz küçük balıklarla işimiz yok. Hatta her şeyi salıyoruz içindeki. Ekmekleri de salıyoruz. Ya Göktuğ var ya gerçekten arkadaşlar kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın.
Yesinler balıklar.
Bak şuna bak yani ya. Ya sayısız balık var ya. Hepsi canlı. Hepsi de şu anda saldım görüyorsunuz. Müthiş ya. Müthiş bir kafes ya.
Emin olun büyük sazanların olduğu yerde bu daha çok iş yapar.
Ya bunu Sakarya Irmağı'nda falan attığınızı düşünseniz arkadaşlar. Devasa balıklar yakalayabilirsiniz. Hepsini salıyorum. Hiçbir tane bırakmayacağım. Bunlar çünkü büyüyecekler. Daha erişkin hale gelecekler.
Bir iki tane
Onları da salıyorum.
kancalara takılanlar olmuş.
Onları da salıyorum abi.
Onları da salıyoruz.
Bu da buraya sıkışmış. Nasıl sıkıştıysa. Onu da salıyorum abi. Bak yemleri, bak yemlerin ne kadar etkili olduğunu görün bak.
Şu an.
Görüyor musunuz yemleri? Bak yemler yukarıda ve bütün balıkları çekmiş. Yani demek ki solucan ve salyangoz gerçekten bütün balıkları çekiyor arkadaşlar. Size de tavsiye ederim. Her yerde bulunabilir salyangoz. Yemişler bak, bazı 3 tane atmıştım. Sizde videoda var. Çoğunu da yemişler. Ya büyük iri balığın geldiğini düşünsene. Yani iri balık burada. Uf, elime takıldı. Dur dur yoktu.
Arkadaşlar İstanbul'da güzel bildiğiniz göller varsa, ırmaklar varsa o yerleri yorumlara yazarsanız biz de o yerlere gideriz ve balıkları yakalarız.
Tavsiyelerde bulunun, oralara gidelim.
Sadece hobi amaçlı balıkları biz
Biz hobi amaçlı gördüğünüz gibi etkili oldu.
kızartmıyoruz, yemiyoruz.
Yani kafes yine yapacağını yaptı yani. Kafesimiz bomboş. Gördüğünüz gibi tertemiz yaptık.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.